Ellerinize sağlık. Ellerinize sağlık. Bu alkışları, bu alkışları teşekkür ederiz. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Sağ olun ama bu alkışları şu anda bana değil, bir başka, bir meleğe, bir meleğe göndereceğiz bu alkışları. Geçtiğimiz hafta içinde adını bile anmak istemediğimiz bir olay yaşadık. Hem ailesi hem bütün millet gerçekten de üzülmenin yanı sıra çok kızdık. Hala böyle şeylerin ülkemizde yaşıyor, yaşanıyor olabilmesine. Hafta içinde bunun üzerine çok konuşuldu. Artık bundan sonra olmaması için, eyleme dökülmesi için artık her şeyin gerçekten de öyle olması lazım artık. Konuşmak yerine eyleme dökülmesi lazım. Ee, adım atılması lazım. Önce Özge Can'a Allah'tan rahmet diliyoruz bu meleğe. Kalanlarına, yakınlarına, bütün millete başsağlığı diliyoruz, sabır diliyoruz. Bu meleğin bizi şu anda izlediğini biliyoruz. Büyük alkışı bu meleğe gönderiyoruz. Bu olayın faillerine artık bir şey demiyoruz. Gerçekten Allah'a havale ediyoruz. Bir ikinci alkışı da yine hafta içinde kaybettiğimiz Türk pop müziğinin çok önemli isimlerinden, söz yazarlarından dinlediğiniz birçok parçaya altına imzasını atmış Fikret Şeneş'e gönderiyoruz. Fikret Hanım'a da Allah'tan rahmet, kalanlarına başsağlığı diliyoruz. Evet. Çok kısa bir aramız var. O aradan sonra Beyaz Şov'a kaldığı yerden devam edeceğiz efendim.
Takımları çekmiş, masasını koymuş, konuğunu almış. Harbi muhabbet, güzel kelamlar, üf şova bak be. Ama canlı yayın bu. E sürçülisan, e kırılan potlar. Şifa niyetine afiyet olsun. Daha olsun, daha daha olsun. E ben Beyaz Show, Ne olsun, daha ne olsun, daha daha ne olsun, e bembeyaz şov daha ne olsun, hey.
Kimler bugün aramızda? Ee, Yalova Üniversitesi burada mı? Çanakkale Karatekin Üniversitesi, Çankırı, Çankırı, Çankırı Karatekin Üniversitesi, Bandırma Üniversitesi, Balıkesir Üniversitesi, Anadolu Üniversitesi, Namık Kemal Üniversitesi, Üsküdar Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi. Ha, arada kaynadım be abim. İstanbul Üniversitesi. Yapmasan daha iyi değil miydi? Peki İstanbul Ticaret Üniversitesi. Onlar da burada. Hemen bir anonsum var. Onu da buradan söyleyeyim. Ee, biliyorsunuz benim Twitter adresim yok. Facebook adresim de yok. Artık söylemekten dilimize tüy bitti. Ama hafta içinde Twitter'da birçok kişinin hesaplarını çalmaya yönelik olarak kullanıcılara içinde Beyaz Show'un da adının geçtiği özel mesajlar atmışlar. Ve içindeki linke tıklamasını, linke. İçinde link var onun. Linke tıklamasını istemişler. Ve ondan sonra da o hesaplara virüsler yayılmış. Arkadaşlarınızdan bu tarz şeyler gelirse Beyaz Show'dan kimsenin hesabına bir şey gitmiyor. Onu söyleyelim. Yani onu Line dışında. Line'da burada hayaller alıyoruz. En azından onları söylüyoruz ya da kağıt soruları alıyoruz. Onun dışında herhangi bir şey yok. Gelen var mı aramızda ee, bizden, Beyaz Show'dan me- mesaj gelen? Ha? Gelmedi mi kimseye? Tamam, iyi yırtmışsınız. Bayağı birisinin şeyine gitmiş. Peki bu...
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
E,